PKK silah bıraktıktan sonra herkesin merak ettiği bir şey vardı. Genel af çıkacak mı, çıkmayacak mı? Biliyorsunuz Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın cumartesi günü yapacağı konuşma merakla bekleniyordu. Tarihi bir açıklama yapılacak deniliyordu. Herkes acaba genel af açıklaması mı gelecek diye bekliyordu. Ama gelmedi. Şimdi iktidara yakınlığıyla bilinen gazeteci Cem Küçük, Ekol TV canlı yayınında genel afla ilgili iddialarda bulundu. Cem Küçük canlı yayında şunları söylüyor. PKK'nın tamamen silah bırakması durumunda savunma harcamalarında ciddi bir dönüşüm yaşanacak. Ar-Ge ve savunma sanayine daha fazla kaynak aktarılmasının önünün açılacağını da düşünüyorum diyor. Profesyonel orduya geçişin de mümkün olacağını söylüyor. Ve Cem Küçük zorunlu askerlik süresinin de 6 aydan 1 veya 2 aya düşeceğini öne sürüyor. Cem Küçük'ün en önemli iddiası ise genel afla ilgili. Cem Küçük şunları söylüyor Ekol TV canlı yayınında. PKK silah bırakıyorsa hayatın gerçeğidir. Affı çıkarmak lazım. Af çıkacağını düşünüyorum. Yani bir genel af çıkacağını düşünüyor Cem Küçük. Cem Küçük'ün açıklamaları niçin önemli? Kendisi iktidara yakın bir isim ve adamın her dediği çıkıyor. Özellikle İBB'ye yönelik operasyonlar öncesinde yapmış olduğu açıklamalar neredeyse birebir çıktı. Şimdi de diyor ki genel af çıkacak. Demek ki ufukta bir af yolda Cem Küçük'ün iddiasına göre.